Çaycı açtık Mars'ta, çaycı açtık Mars'ta. Biz Bayrampaşalıyız.
Evet Recep Bey, Mars'a insan göndermek istiyoruz. Sizce eksik olan ne?
Elon kardeş, Mars'a gidip ne yapacaksınız ya? Kuru kuru gitmekle olmaz. Oraya bir çaycı açın.
Çaycı mı? Yani Mars'ta çay satmak mı istiyorsunuz?
Tabii kardeşim. Adamlar oksijen bulamadan yaşar ama çaysız asla. Bak, SpaceX'ten ÇayX yaparsan milyarder değil çaylarder olursun.
İlginç. Peki çay o kadar önemli mi?
Elon, sen hiç keyif çayı içtin mi? Bak adam stres yönetiyor, yatırım yapıyor ama çay içmemiş. Bunlar hep eksiklik.
Belki de Mars'ta çay içmenin bilimsel faydalarını araştırmalıyız.
Bak şimdi oldun. ÇayX başlıyor Elon. İlk müşterim ben olacağım ama simit de getir.
Toprak, kırmızı besimgilerin hepsi Orta Doğu'nun seksisi. Doğandan araba sattım 50 Çuvanı siyah olsun pantolon giyen. Beni görmeniz komik, buraya gel. Bana çay ver, bu eli kibar hiç olmayacak.